Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu harika bikini takımını yapacağız. Tabii ben sizlerin çok fazla vaktini almak istemediğim için ayrı ayrı detaylandırdım. Bikini videosunu ayrı, bikini altı videosunu ayrı çektim. Örgümüz için koton ip kullanıyorum. Sizler farklı dokuda ipler de tercih edebilirsiniz. Ben koton kullanmayı tercih ettim. Yine ipimin kalınlığına göre bir tığ mevcut. Hazırsanız başlayabiliriz. 20 ilmekle başladım ve sağdan ve soldan eksilterek ilerliyorum arkadaşlar. Peki nasıl eksiltiyorum? Bunu şimdi size göstermek istiyorum. 1, 2 ilmeği örmeden aldım ve tek seferde örüyorum. Geri kalan ilmekleri sık iğne yaparak devam ediyorum. Ve yine sonda kalan 1, 2 ilmeği tek seferde öreceğim. Bakın bu şekilde. Sıra sonunda bir zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi biraz şu kadar bir A kısmını hiç arttırma yapmaksızın 1, 2, 3, 4, 4 ilmek olarak düz bir şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasından 4 sıra ördüm. Bu kadar ağ bizim için yeterli. Şimdi tekrar bir zincir çekerek geri dönüyoruz. Bu kez burada eksilterek geldiğimiz noktada şimdi bu noktada artırarak bu şekilde bir verev oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar bu noktada verev oluşturmak için sağdan ve soldan artırarak ilerlememiz gerekiyor. Bunun için de aynı deliğe iki kez dolacağız. 1, 2. 2 sık iğne yaptıktan sonra devam ediyoruz. Son ilmeğe geldiğimizde yine şurada bir tane ördük ve aynı deliğe ikinci defa örüyoruz. Bu şekilde sağdan ve soldan birer ilmek arttırmış oluyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Yine ilk ilmek deliğine iki tane arttırıyoruz. Yani bir ilmek arttırmış oluyoruz iki tane örerek. Ve geri kalan ilmekleri sık iğne olarak devam ediyoruz örmeye.
Yine son ilmeğe geldiğimizde bakın bir aynı deliğe iki tane örerek arttırmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi verev şeklimiz oluşmaya başladı. Biz ta ki şöyle göstereyim. Bu ön kısmımız, arka kısmımız daha geniş olacak. Geniş olana kadar, yani bizim için yeterli seviyeye gelene kadar 20 ilmekle başlamıştık. 25 ilmekle bitirmek bizim için yeterli olacaktır. Ben kamera arkasından ilerleyeceğim. Kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz buraları arttırarak ilerledik ve bitirdik. Şimdi şeklimiz bu şekilde. Biz bikinimizi bu şekilde yapacağız. Şimdi bağcıklarını yapacağız. Nasıl yapacağız bağcıklarını? Bağcıklarını zincir çekerek oluşturacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bağcık bu kadar yeterli olabilir. Ama 5 tane daha çekmek istiyorum. 3, 4, 5. Şimdi geleceğiz. Sık iğne olarak buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın ekledim. Bu şekilde sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Ve yine zincir çekerek bu sırayı bitirmiş olacağız. Kamera arkasından sıra sonuna geldim. Tekrar 25 zincir çekerek bu sırayı bitireceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi ön tarafımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar arka tarafımızı da aynı şekilde zincirle başlayarak sık iğne olarak devam edip tekrar zincirle bitireceğiz. Ve bikinimiz bitmiş olacak. Bikinimizin alt kısmı. Yine sizler yetişkin için aynı şekilde bikini yapmak isterseniz mantık bu şekilde arkadaşlar. Kendi iç çamaşırınızın ölçüsünde aynı mantıkla ilerleyebilirsiniz. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz dediğim gibi. İlk zincir başına batıyoruz ve sık iğne yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bikinimizin arka tarafı da bitti. Bu şekilde bikinimiz hazır. Hemen bağcıklarını bağlıyoruz. Ben size bebeğimi daha sonra bir sonraki videoda tamamladık, üst bikinisini de tamamladıktan sonra göstermek istiyorum. Giyilmiş halini de bu şekilde göreceksiniz. Kenarlarını bağlayarak bikinimizi son haline getirelim. Buyurun arkadaşlar, bu şekilde. Dilerseniz bağcıklarını farklı renkte de yapabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.